Haris bin Hişam radıyallahu anh Allah Resulüne, "Ya Resulallah, sana vahiy nasıl geliyor?" diye sordu. Allah Resulü şöyle buyurdu. Bazen zil sesi gibi geliyor ki bana en ağır gelen de budur. Uğultu kesildiğinde vahyin bana söylediklerini tam olarak kavramış ve ezberlemiş oluyorum. Bazen de melek bana insan şeklinde görünüyor, benimle konuşuyor ve ben de onun dediklerini kavramış ve ezberlemiş oluyorum. Hazreti Ayşe, son derece soğuk günlerde bile vahiy geldiğinde Resulullah aşırı derecede terliyordu. Müminlerin annesi Hazreti Ayşe anlatıyor. Allah Resulü'nün ilk vahiy almaya başlaması, uykuda doğru rüya, rüyayı sadıka görmekle olmuştur. Onun istisnasız bütün rüyaları gün gibi gerçek çıkardı. Sonra ona yalnızlık sevdirildi. Artık Hira Dağı'ndaki mağarada yalnızlığa çekilip, orada geceler boyu ailesine dönmeden tek başına ibadet ediyordu. Bunun için yanında yiyecek de götürürdü. Sonra yine Hatice'nin yanına dönüp, bir o kadar zaman için tekrar yiyecek alırdı. Nihayet bir gün Hira mağarasındayken ona hak, vahiy geldi. Melek geldi ve oku dedi. O, ben okuma bilmem dedi. Allah Resulü yaşadıklarını şöyle anlattı. Beni tutup gücüm tükeninceye kadar sıktı. Sonra bırakıp tekrar oku dedi. Ben okuma bilmem dedim. İkinci defa tutup gücüm tükeninceye kadar sıktı. Bırakıp tekrar oku dedi. Ben okuma bilmem diye cevap verdim. Üçüncü defa tutup gücüm tükeninceye kadar sıktı ve bırakıp şöyle dedi. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir alaktan, embriyodan yarattı. Oku, senin Rabbin en kerim olandır. Bunun üzerine Resulullah kendisine vahyolunan bu ayetlerle korkudan yüreği titreyerek döndü ve hanımı Hatice binti Hüveylid'in yanına girerek "Üzerimi örtünüz, üzerimi örtünüz" dedi. Onun üzerine örttüler. Nihayet korkusu geçti. Ondan sonra Resulullah başından geçenleri Hatice'ye anlattı ve "Kendimden endişe ettim" dedi. Hatice, "Öyle deme. Allah'a yemin ederim ki Allah hiçbir zaman seni utandırmaz. Çünkü sen akrabanla ilgilenirsin, işini görmekten aciz olanların yükünü yüklenirsin. Yoksula kazanç kapısı sağlarsın, misafiri ağırlarsın, başa gelen her türlü musibette yardım edersin" dedi.
Sonra Hatice, Hazreti Peygamber'i yanına alıp amcasının oğlu Varaka bin Nevfel'e götürdü. Varaka, cahiliye döneminde Hristiyan dinine girmiş bir kimseydi. İbranice yazı bilir ve İncil'den İbranice ayetler yazardı. Varaka ihtiyarlamıştı. Gözleri hiç görmüyordu. Hatice Varaka'ya, amcamın oğlu, dinle bak, kardeşinin oğlu ne söylüyor dedi. Varaka, ne gördün kardeşimin oğlu, anlat dedi. Resulullah gördüğü şeyi kendisine anlattı. Bunun üzerine Varaka şöyle dedi. Bu gördüğün Allah'ın Musa'ya gönderdiği namustur, Cebrail'dir. Ah keşke genç olsaydım, kavmin seni şehirden çıkaracakları zaman keşke hayatta olsam. Bunun üzerine Allah Resulü, onlar beni çıkaracaklar mı diye sordu. O da evet, senin getirdiğin gibi bir şey getirmiş olan herkes bu düşmanlığa uğramıştır dedi. Eğer senin davet günlerine yetişirsem sana elimden gelen yardımı yaparım diye ekledi. Çok geçmeden Varaka vefat etti ve bundan sonra vahiy bir süre kesintiye uğradı. İbn Abbas dilini oynatma ayeti kerimesi hakkında şu hadisi rivayet etti. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kendisine Cibril vahiy getirdiği zaman çok defa dilini dudaklarını oynatırdı. Vahiy kendisine şiddet verirdi. Vahyin gelişi onun bu halinden bilinirdi. Bunun üzerine Allah-u Teala Hazretleri şu ayetleri indirdi. Ona acele edeyim diye dilini oynatma. Yani vahyi acele alayım diye dilini oynatma. Çünkü onu toplamak da okumak da bize aittir. Yani onu senin kalbinde toplamak ve dilinde okumak ancak bize aittir. Sen onu okuyacaksın. Öyleyse biz okuduğumuz vakit sen onun okunuşuna tabi ol. İbn Abbas şöyle dedi. Biz vahyi indirdik, sen onu dinle. Onun beyanı ancak bize aittir. Yani senin lisanından beyan etmek bize aittir. Bundan sonra artık Cibril ona geldi mi sükût eder. Cibril gittiği vakit vahyi Allahu Teala'nın kendisine vaat buyurduğu şekilde okurdu. Benden duyduğunuz her şeyi yazmayın. Kim benden Kur'an dışında duyduğu bir şey yazmışsa onu imha etsin. Cibril aleyhisselam Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gitti. Yanında Ümmü Seleme bulunuyordu. Konuşmaya koyuldu, sonra kalktı. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Ümmü Seleme'ye bu kimdir diye sordu. Ümmü Seleme bu ashabtan Dıhye'dir dedi.
Ümmü Seleme dedi ki, Allah'a yemin ederim, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin Cibril'den haber verdiği hutbesini işitinceye kadar ben o kimseyi Dıhye'den başka birisi sanmadım. Vahiy katiplerinden Zeyd bin Sabit ise Allah Resulü'nün kendisine cihada katılanlarla katılmayanların aynı düzeyde olmayacaklarını belirten ayeti yazdırdığı sırada gelen ikinci bir vahyin tesirini şöyle anlatır. Vahiy geldiği sırada Resulullah'ın dizi benim dizimin üzerindeydi. Vahyin ağırlığından dizi bana o kadar ağır geldi ki dizim ufalanıp dağılacak diye korktum. Sonra bu hal ondan gitti ve ayetin devamı gelmiş oldu. Resulullah insanların en cömertiydi. Onun en cömert olduğu anlar da Ramazan'da Cebrail'in kendisiyle buluştuğu zamanlardı. Cebrail, Ramazan'ın her gecesinde Hazreti Peygamber ile buluşur, karşılıklı Kur'an okurlardı. Bundan dolayı Resulullah Cebrail ile buluştuğunda esen bereketli rüzgarlardan daha cömert davranırdı. Her peygambere mutlaka insanların inanmakta ola geldikleri şeyler cinsinden bir mucize, ayet, delil verilmiştir. Ama bana verilen mucize ise vahiydir ve bunu bana Allah vahyetmiştir. Bu sebeple kıyamet günü diğer peygamberlere nazaran etbaı, tabii olanları en çok olan peygamberin ben olacağımı ümit ediyorum. Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Allah'ın benimle gönderdiği hidayet ve ilim, farklı yapılardaki topraklara düşen bol yağmura benzer. Bunlardan bazıları temizdir, suyu alır, bol bitki ve ot yetiştirir. Bazıları kuraktır, suyu yüzeyinde tutar. Bu sudan insanlar yararlanır, hem kendileri içerler hem de hayvanlarını sularlar ve ziraat yaparlar. Diğer bir toprak çeşidi de vardır ki dümdüzdür. Ona da yağmur düşer ama o ne su tutar ne bitki yetiştirir. Allah'ın dinini inceden inceye kavrayan, Allah'ın beni kendisiyle gönderdiğinden hidayet ve ilimden faydalanan, öğrenen ve öğreten kimseyle, bunları duyduğu vakit kibrinden başını bile kaldırmayan ve kendisiyle gönderildiğim Allah'ın hidayetini kabul etmeyen kimsenin misali işte böyledir.
Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.